25 Ekim sabahından tekrar merhabalar. Evet, altın fiyatları dün bir ara oldukça kritik seviyeler test edildi. 1262 seviyesi altında saatlik kapanış olmadı. Ancak tabii ki bu önemli desteğe dokunmuş oldu. Yine de tabloya baktığımızda 1241'den gelip 1250'de oluşan o güvenli bölgenin korunduğunu halihazırda görüyoruz. Çok kontrollü bir altın hareketi olduğunu ve aslında bugünden sonra belki bu oldukça önemli olacak. Çünkü mavi hat sürekli ne demiştik? Bu mavi hattın üstünde altında üstünde altında hareket olabilir. Kontrollü düşük açılı yükseliş devam edebilir. Şu an için onun devamını görüyoruz ama bugünden itibaren önemli bir sürece giriyor olabiliriz. Çünkü son bir aydır neredeyse, 3 haftadır neredeyse 4. haftaya girdik. Bu yatay bant belki bir aşağıya denemek isteyebilir. Bunun için hemen kapanışı alalım. Günlüklere bakalım. Dün kapanış 1264. Altın fiyatlarında 1264 dediğimizde haftalıklar tarafında 1250, 1282, 1275. Evet. Aslında 1200 bugüne dair 1266-67 önemli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şu anki tabloya baktığımızda 66 bir direnç olarak karşımızda. Saatliklere baktığımızda halihazırda bir o sert satış sonrası gelen kontrollü bir yükseliş görüyoruz. Bunun yukarıda 1268 şurada görülmüş olduğu üzere 1268'i yukarı geçmediği müddetçe sanki biraz daha gerileme isteği ulaşacak gibi gözüküyor ama şu sert yukarı sert hareket sonrası devam ediyor olması da halihazırda bu bandın korunması anlamında işaret olarak gelecektir. Görüldüğü üzere her iki ortalama 200 günlükle mor 20 günlük hareketli ortalamalar kesişmek üzere. Bu çok önemli. Şimdi bu kesişmenin olduğu günlerde fiyat ya yukarı gitmek isteyecek, daha sakin yukarı devam edecek ya da bir kez bir aşağı deneyip sonra yukarıya gitmek isteyecek. Dünkü yorumumuzda da bu noktadan bahsetmiştik. Bir aşağı gelebilir, sonrasında tekrar yukarı yapabilir. Bant bu hareketin olması ihtimalini bize gösteriyor. Hemen günlük tablomuza dönelim. Şöyle bir yorum yapalım. 1268 iyi bir direnç. Bu seviye üzerinde saatlik hareket görecek olursak biz bu sefer 1275'leri ve üzerini konuşuyor olabiliriz. Bu anlamda önemli bir gün diyoruz. Neresi? 1272, 1275 bu bölgeyi test edebilir. Eğer ki 1268 üzerinde saatlik hareket görecek olursak, saatliklere baktığımızda şu an için direnmek isteyen bir tablo gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ama seanslıklarda biraz daha önemli dirence geldi. Tekrar bir aşağı gelmek isteyebilir. Bizim beklentimiz sanki altın fiyatlarında biraz daha Tekrar 1260'ları denemek isteyen bir hareket görüyoruz. Eğer 1260 üzerinde saatlik kapanış görecek olursak 1256, 1253'leri tekrar görüp sonrasında bir hareket söz konusu olabilir. Haftalık tabloda bahsetmiş olduğumuz bu noktayı test etmesi önemli olacak gibi gözüküyor. Herkese bol kazançlar.